Günaydın kıymetli insanlar. Bugün günlerden 2 Aralık 2023 Cumartesi, saat 6:30 günlük bütün burç yorumları. Koç burcu günlük yorumları bugün. Kariyeriniz ve hedefleriniz konusunda daha fazla kafa yorabilirsiniz. İnsanlar sizi ciddiye almaya daha yatkın olduğundan zor konuları konuşmaktan kaçınmamak akıllıca olacaktır. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Seçimleriniz bir boşluğu doldurmak için değil, karşılıklı tamamlanma için olmalıdır. Bugün hayatınızı yaşanılır kılmak adına ne gibi seçimler yaptığınızı düşünebilirsiniz. Sadece bedeninizi beslediğiniz değil, ruhunuzu beslediğiniz konuların ve değerlerin de önemli olduğunu unutmayın. Koç burcu günlük yorumları sevgili Koç. Yakın ilişkilerde uyum için genel olarak uygun bir dönemdeyken, bazen biraz çatışma sizi daha saf bir huzur düzeyine ulaştırabilir. Bugün halının altına süpürülen şeyler küçük şekillerde ortaya çıkabilmektedir. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu günlük yorumları sevgili Boğa. Fikirleri paylaşmak, yeni şeyler öğrenmek ve bilgi oluşturmak için olumlu bir döneme giriş yapıyorsunuz. Küçük sorunlardan kurtulmak ve daha geniş, daha iyimser bir bakış açısının tadını çıkarmak için mükemmel bir zaman. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Kendi isteğinize göre hareket etmek çevrenizde hoş karşılanmayabilir. Koşulların her zaman buna elverişli olmasını beklemeyin. Bireysel alanlarınız ağır bassa da, çevrenizdeki insanlara ve bulunduğunuz ortamın kuralları olduğunu unutmamalısınız. İkizler Burcu günlük yorumları bugün. Özel yaşamınızı, ilişkilerinizi, gizemlerinizi, psikolojinizi, kim olduğunuz üzerindeki çalışmalarınızı ön plana çıkarır. Muhtemelen hayattan daha derin anlamlar veya gizli bir gündem arıyorsunuz. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Pratikliğiniz ve hızınız yeni bir ilişki veya iş olduğunda hemen devreye girebilir. Ancak bunların sorumluluğunu almayı, konuya dair gereklilik ve yeterlilik koşullarını karşılamayı da ihmal etmemelisiniz. Bugün kendinizle baş başa kalın. Hayatınızı nasıl yaşadığınızı, günlerinizi nasıl doldurduğunuzu sorgulayın. Yengeç Burcu günlük yorumları bugün sıklıkla zor konuları konuşup ilişkilerinizde ortak kararlar almayı başarıyorsunuz. Nitekim başkalarıyla olan etkileşimleriniz aracılığıyla öğrenmeniz için harika fırsatlar olabilir. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Sizi üzen ve yoran konulardan sıyrılmalısınız. Geleceğe dönük planlarınızın sönük kalmaması için bunu yapmak zorunda olduğunuzu unutmamalısınız. Aklınızın da özgürlüğe ve değişime ihtiyacı var. Aslan Burcu günlük yorumları. Sevgili Aslan, bugünlerde işiniz, sağlığınız ve rutinleriniz üzerinde daha fazla düşürecek ve bu süreçte daha iyi sistem ve yöntemler geliştirebileceksiniz. Becerilerinizi geliştirmek ve faydalı şeyler öğrenmek için mükemmel bir zaman. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Duygularınızı yüksek dozda yaşamak sizi yorabilir. Çalışmalarınıza mola verebilir. Sevdiğiniz insanlarla vakit geçirebilirsiniz. Kendiniz için iyi olanı bulduğunuzda, kötü olana olan meyiliniz azalacaktır. Başak Burcu günlük yorumları. Bugün duygularınızı anlamlandırma konusunda daha güçlü bir arzu yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınızı analiz edebilir, duygularınızı dile getirebilir veya oyunlara ve yaratıcı uğraşlara daha fazla zihinsel enerji harcayabilirsiniz. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Gözlemlerinizle doğruyu yanlışı ayırt edebilirsiniz. Özellikle sosyal mecralardaki paylaşımlarınıza dikkat etmeli. Hangi konuların destekçisi olacağınızı iyi seçmelisiniz. Dürüst ve faydalı işler peşinde koşan biri olmak, sizi sadece iş konusunda değil sosyal açıdan da kazançlı çıkaracaktır. Terazi Burcu günlük yorumları. Bugün aile, ev yaşamı, kökleriniz ve geçmişe dair tartışmalar ve düşünceler daha sık yaşanabilir. Gün, konulara daha fazla mantık getirmenize yardımcı olur ve aynı zamanda sevdiklerinizle iletişimi de açabilir. Terazi Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Hayatınızı ertelememelisiniz. Bir gün bakarım düşüncesiyle geri planda tuttuğunuz işlere, araştırmalara, görüşmelere zaman ayırmalısınız. Bugünü ruh bakımı günü ilan edin. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Sosyal ortamlarda bulunmak, insanlarla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Sizi bekleyen işlerin, aradığınızı burada bulamamanın gün gibi ortada olduğu bu zaman dilimini heba etmeyin. Bir sorumluluğunuz varsa bunu yerine getirin. Yerine getiremediğiniz durumları da aile üyeleriyle paylaşarak çözüm önerileri bulmaya çalışın. Akrep Burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, şimdi öğrenme, çalışma, bağlantı ve iletişim kurma konusunda sağlam bir formdasınız. Gerçekten rahatlamak için kendinizi çok meşgul, belki biraz gergin veya kıpır kıpır hissettiğiniz zamanlar olması muhtemeldir ancak buna göğüs vermeyi başarırsanız, bu bilgi toplama ve gelişmiş bağlantı döngüsünün ödüllerini alacaksınız. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İkili ilişkilerde baskıcı bir rol üstlenebilirsiniz. Bu rolün ya da zararlarının farkına vardıysanız artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini de anlamış olmalısınız. Mutlu bir birliktelik, iki bireyin ayrı ayrı mutluluğu ve farkındalığı ile oluşur. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. İşinizle ilgili düşüncelerinizin beklediğinizin karşılığı bulamamasına canınız sıkılabilir. Bunu bir savaşa, içsel bir soruna dönüştürmeden üstlerinizle ya da çalışma arkadaşlarınızla ortak bir payda bulmaya çalışmalısınız. İnsan ilişkilerinizin kariyerinize olan etkileri konusunda kendinizi geliştirmeniz gerekebilir. Yay burcu günlük yorumları. Sevgili Yay, bugün bazı fikirlerinizi ve girişimlerinizi hayata geçirecek veya ayrıntıları planlarınıza ekleyeceksiniz. Ayrıca yeteneklerinizle çalışma ve onları pratik kullanıma sunma zamanıdır. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Yoğun temponuz dolayısıyla ihmal ettiğiniz ailenizle vakit geçirmek, kendi ihtiyaçlarınıza odaklanmak iyi gelecektir. Kazanımlar sadece maddi şekilde var olmaz. Bugün manevi yönden de kendinizi zengin ve sağlıklı bulabilirsiniz. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Ayın ilk gününde bir gelir gider hesabı yapmanız iyi olabilir. Durumunuzu bilmeniz, isteklerinizi ve sorumluluklarınızı da daha iyi tamamlamanıza yardım edecektir. Bu sayede uçuk sayılabilecek isteklerinizi dengelemenin, adım adım büyümenin yollarını da bulabilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları. Sevgili Oğlak, bugün etrafınızdaki dünyaya, özellikle de onunla iletişim kurmaya olan ilginiz kat kat artıyor. Son haftalarda gözlemlerinizi kendinize saklamaktan memnunken, artık biraz daha fazla etkileşime ihtiyaç duyuyorsunuz. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Geride bıraktığınız ilişkinizin izlerini hala taşımamalısınız. Bazı konuları hala neden aşamadığınızı düşünerek daha fazla vakit kaybetmeyin. Bir süredir bu zihin yoğunluğuyla ertelediğiniz tatil planı, günübirlik etkinlikleri gündeme getirin ve kendinize hayatta olduğunuzu hatırlatın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Sizin değil yaptıklarınızın konuşacağı bir gün olabilir. Nüfuzunuzu, becerilerinizi ortaya koyacağınız fırsatlar kapınızı çalabilir. Ancak bunu yaparken bazı endişelerinizi kapatmak için olduğunuzdan daha farklı bir portre çıkarmamaya dikkat etmelisiniz. Harcamalarınızda kontrollü olmanızda fayda var. Kova burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, bu bazı konular için belirsizliğin geçişi ve derinlemesine düşünmek için harika bir zaman. Fikirler gelişim aşamasındadır ve sezgisel olarak onlar ve siz hazır olana kadar onları paylaşmayı beklemeniz gerektiğini hissedersiniz. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Soğuk ve olumsuz tutumlarınız aile içinde problem oluşturabilir. Olgunluğu ve bireyselliği nasıl tanımladığınızı düşünmelisiniz. Aile büyüklerinizin kalıp yargılarını değiştirmek yerine ortak bir dil oluşturmaya çalışmanız daha yapıcı ve çözüm odaklı olacaktır. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Kendinize saklamak istediğiniz konular olabilir. Özellikle ikili ilişkiler konusunda bir orta yol bulmak istiyorsanız düşünüp anlayarak tepki vermeniz daha doğru olacaktır. Her şeyi bir mantığa oturtmak, doğruluğundan emin olmak için günü sakin geçirmenizde fayda var. Balık burcu günlük yorumları. Sevgili balık, şimdi hayatınızda ele geçirmiş olabilecek küçük sorunlara odaklanarak düzeni sağlama eğilimindesiniz. Ayrıca bugün, yaratıcı düşünmek, yeni fikirler ve ilginç bağlantılar için mükemmel bir zaman. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Mesafelerin kilometrelerden ibaret olmadığı ilişkiler için her zaman bir şansınız olabilir. Bugün dostlarınızla aranızdaki iletişimin gücünü düşünerek bu şansı nasıl arttıracağınızı bulabilirsiniz. Kendinizi, şartlar ne olursa olsun buradan çıkarabileceğiniz derslere ve kazanımlara odaklamalısınız. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Gündelik düzeninizin dışında bazı ortamlara ya da işlere dahil olabilirsiniz. Sosyal açıdan bunun sizi geliştireceğini düşünebilir, iyi hissedebilir ve ekonomik olarak da güçlenebilirsiniz. Çalışma ortamınızdaki tutumlarınız sadece işinizi değil buradaki ilişkilerinizi de etkileyecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.